Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yapacak olmuş olduğunuz beğeni ve yorumlar bizler için çok kıymetli. Bugün sizlere yine çok çıtı pıtı böyle çok hoş model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimi daha önce hiç yapmamıştım bu modeli. Çok hoşuma gitti ve sizlere bu modeli videosunu çekmek istedim. Yazmam turkuaz mavisi, bu renkten evet çok fazla sipariş yaptığım için bu renkten de fazla videolar çekmeye başladım farkındaysanız. Öncelikle renk numaramız zaten daha önceki videolarımda da verdim bu yazmamızın renk kodunu. Turkuaz mavisi Reyyan markadır. İp numaram da Leylak marka 345 numaralı iptir arkadaşlar. Tığımda 21 numaralı tulum tığı kullanıyorum. Pullarıma da gelince şimdi pullarımızdan bahsedelim. Pullarımız yuvarlak 6 milimlik pullardır. Ortası deliktir bu pullarımızın. Şöyle bakın arkadaşlar. Yuvarlak ortası delik pullardır. Pulumuzun rengi bronz mu desem, böyle pudraya mı kaçık desem, böyle bakır tonuna da yakın çok güzel bir tatlı bir rengi var pulumuzun. Pulumuzun milimi de 6 milimliktir. Yazmamızın tığlamasına gelince yazmamızın tığlaması arkadaşlar şöyle göstereyim. İki zincirle yapılmış tığlamadır ama çok sık birbirine girmiş şekilde batılmış iki zincir değil, normal aralıklarda yapılmış iki zincirdir. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor hanımlar. Modelim de bu şekilde. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için modelimi çekmek istedim. Çok zarif duruyor. Şöyle modelimizi gösteriyorum. Ben 6 milimlik puldan yaptım hanımlar. 6 milimlikten daha küçük puldan bu model olmaz. Çünkü bu deliğe dolguları sığdıramazsınız. Daha küçük olursa da pul dolgunun içinde kaybolur. O yüzden 6 milimlik ya da 8 milimlik pul da kullanabilirsiniz. Ortası delik olan pullardan ama. Şimdi modelime hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Modelimizin başlangıç noktası zor olmadığı için örmüş olduğum yerden modelimi devam ettirmek istiyorum. Diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle bir ilmek aldınız. Bir tane trabzan yaptınız ilmekle. Bir tane trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum bu başta. Bir zincir çekiyorum. Pullarımızı ipe dizmemize gerek yok. Ve pulumdan alıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Pulumdan aldım bu şekilde.
Kapattım. Pulumu alırken de mil üstü almadım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle ilmeğin arasından giriş yaptım. Buraya bir tane pipirik oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı pulumuzun orta yerinden giriş yapıyoruz. Mil üstü almıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Giriş yaptım. İlmeğimi tek çekişte çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve geldim şu arasında, içine girmiyoruz. Şöyle zincirin arasından, boşluktan beri bakın buradan boşluktan giriş yapıyorum. Kapattım. İkinci pimpiriyi de oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yerden tekrar giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım. Bir çekişte de kapattım. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Yine aynı aradan şöyle içine girmiyoruz. İlmeğin içine falan girmiyorum. Aradaki boşluktan giriş yapıyorum. Ve pipirik oluşturmuş oldum. Bir zincir yapıyorum. Şu arasından tekrar giriş yapıyorum. İlmekler hani fazlalaştıkça arasındaki delikte dolmuş oluyor. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine aradaki boşluktan giriş yaptım. Buraya pimpirik oluşturdum. Bu şekilde hanımlar 5 tane pimpiri yapma yeterli geliyor. Tekrar giriş yapıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz buradan. Bakın aldım. Bir çekişte de kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arasından batıyorum. Bakın. Böylelikle ilk pulum tamam olmuş oldu. Şimdi burada zincir çekmiyorum. Bir mil üstü aldım. 1, 2, 3. zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. İlmeğimi çok fazla uzatmadım. 2 zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Zaten ütü, burasına ütü sürdüm ben ama çok da baskın bir ütü sürmedim. Şu an bir tane yapmış olduğumuzda ütüsüz. Ütüsüz bile kalıp gibi duran bir model. Ben sizlerin çok beğeneceğini düşünüyorum ve birçok böyle minik kibar oya sevenler için her renk yazmaya uygulayabilirsiniz. Farklı pullarla hanımlar, yani farklı renk pullarla. Şimdi hemen bakın pulumuzu aldık. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu arasından şöyle ilmeğin arası pulda elim şöyle arkadaşlar. Şu ara boşluktan giriş yaptım ve pipirik oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmek almıyorum kesinlikle. Çünkü buradaki ilmek çok uzun uzun olmasın. Pipirikler pula değsin yani. O yüzden mil üstü almadan direkt buradan giriş yapıyorum.
İlmeği aldım, bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yerden bakın pipirik yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Giriş yaptım. Pulumuzun orta yerinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arasından da batıyorum. Bakın burada. Bir tane zincir çektim. Pulun içinden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Burada 5 de çekebilirsiniz. Benim pipiriklerim çok belirgin olsun derseniz buradaki pipirikteki zincir sayısını zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir zincir çektim. Yine aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, pardon. Hepsi de aynı orantıda olsun. 4 zincir çektik. 4 zincir çekerek devam edelim. Bakın burası da bu pulumuzun da işlemi tamam olmuş oldu. Bir tane mil üstü alıyorum. 1, 2, 3. zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. 2 zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 kapattım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Hem çok çıtı pıtı hem de çok güzel ilerleyen bir model. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için bu güzel modeli de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Bütün modellerimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Siparişlerimi de Instagram üzerinden alıyorum ama şu an dolu olduğum için sipariş alımı yapamıyorum. Pulların hanımlar o kadar çok çeşidi var ki bir de şunu değinmedim zannedersem. Pullarımız ütüde kesinlikle hiçbir sıkıntı olmuyor. Burasını ütüledim ben zaten. Hiçbir deforme, yamulma olma kesinlikle olmuyor. Şöyle de elimizle teyit edelim arkadaşlar. Şöyle elimle ne kadar bastırırsam bastırayım hiç esnemiyor bile. Yani bu pullar kaliteli pullardır. Ama kalitesinden emin olmadığınız pullarınızı önce bir ütü sürerek deneyin. Ütüye yapışıyor mu, deforme oluyor mu, eğriliyor mu mutlaka deneyin ki ördükten sonra denediğiniz zaman emeğiniz ziyan olmasın arkadaşlar. Bunun yani içinize şüphe düştüğü pulu mutlaka ütüleyip ondan sonra örmeye devam edin. Çünkü ben öyle yapıyorum. Önce ütümden yani pulumdan emin değilsem, eğer ki korkuyorsam ki buna ütüde bir şey olacak, önce ütüleyip ondan sonra işleme koyuyorum arkadaşlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.